Selamlar herkese, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir soru çözümü yapıyoruz arkadaşlar. Bu sefer çözeceğimiz soru AYT kimya sorusu arkadaşlar. 2022 yılında, yani daha yeni olan AYT'de en son yapılan üniversite sınavında çıkmış bir soru arkadaşlar. Ve yine bir kuantum sayıları sorusu. Bakın 15. soru buraya yazmışım. 2022 AYT kimyanın 15. sorusu. Bildiğiniz gibi 13 soru kimya var. Bir 14 soru fizik oluyor. 13 soru kimya oluyor. 13 soru ise biyoloji oluyor arkadaşlar. Bizim amacımız bu AYT kimyada 13 soruyu fullleyebilmek. AYT kimyayı fullleyebilmek arkadaşlar. Şimdi hemen sorumuza bakalım. Temel haldeki bir atomun enerji seviyesi en yüksek orbitalinde bir elektron vardır. Bu elektronun baş kuantum sayısı 3 ve açısal momentum kuantum sayısı 0'dır. Bu atomla ilgili, bu atomdaki elektronlarla ilgili hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi dikkat etmemiz gereken yer şurası. Hatta bunu normal bir kalemle göstereyim. Bakın, temel haldeki bir atomun enerji seviyesi en yüksek orbitalinde bir elektron. Enerji seviyesi en yüksek. Enerji seviyesi en yüksek ne demek arkadaşlar? Değerlik orbital demek değil mi? Değerlik elektronların bulunduğu orbital demek en yüksek. Hani sıralıyorduk ya 1s2, 2s2, hani bir 2s'in 1s'ten enerjisi yüksektir. Bize en sondaki orbitalden bahsediyor. Yani mesela ben bunu çekirdek alırsam şöyle mesela 3 tane çizersem burada bir elektron varmış. Bunları katman olarak alıyorum. Tabii şu an orbital olarak almıyorum. Katman olarak alırsam burada bir elektron varmış. Bana bunu söylüyor. Tamam, ben burayı anladım. Bu elektronun baş kuantum sayısı 3. Ha, N neydi arkadaşlar? Kabuk sayısını, katman sayısını belirtiyordu. Yani benim 3 kabuğum var ve sonuncusu 1. Değil mi? Normal dağılımda ne oluyordu? Katman dağılımda. Bakın bize katman numarasını verdiği için burada katman dağılımı yapıyoruz. 2, 8 şeklinde yapılıyordu. Yani burada işte benim X atomum 11 elektrona sahip. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü neden diyeceksin? Hani şey olamaz mı diyeceksiniz. İşte iyon, katyon olamaz mı? Anyon olamaz mı? Ama bakın ne diyor? Temel haldeki diyor bana. Temel haldeki dediği için 11 alacağım. Açısal momentum kuantum sayısı da yani L sıfırmış arkadaşlar. L neydi?
İşte 1 olursa P oluyordu. L 0 ise S orbitali oluyordu. L2 ise D orbitali, L3 ise F orbitalleri bulunuyordu. F orbitalleri sadece lantanit ve aktinitlerde bulunur arkadaşlar. O yüzden bunu hani direkt eleyebilirsiniz. Şimdi zaten L 0 demiş. Yani eleme durumu yok. Ben şey için söyledim. Hani bu soruda öyle bir şey yapmayacağız. Açısal momentum kuantum sayısı 0 ise son katmanda sadece S orbitali bulunuyordur. Ki doğru arkadaşlar. Bir elektron varsa o da S orbitalinde olacaktır. Burada S, burada S ve P, burada da yine S orbitali bulunur arkadaşlar. Bunları rahatlıkla söyleyebiliriz. Tamam, o zaman çizmeye geldi sıra. Orbital dağılımına geldi bakın. Şimdi X. Birinci katmanda N eşittir 1'de kaç orbital vardır söyler misiniz? Bir orbital vardır değil mi? Neden? Bunu nasıl yapıyorduk? N eşittir 1'de işte L'miz 0 oluyordu S orbitali olduğu için. Sonra şu kuralı uyguluyorduk. ML, şöyle yazayım. ML neydi? Eksi L nokta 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 0 nokta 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 artı L idi. Benim L değerim 0 S orbitali olduğu için. Hatta onu da yazayım. L eşittir N eksi 1. Bakın N1, L 0. O zaman bir tane elektron var. Eksi 0 artı 0 olamaz. Bir tane 0 vardır. İşte benim bu içerideki bir orbitalimde, S orbitalimde içerisinde iki tane elektron bulunduracak. O da burada zaten. Tamam, çok güzel. Şimdi N2'ye geldik. İkinci katman. Bu sefer 2 eksi 1'den 1 ve 1 eksi 1'den 0 arkadaşlar. S ve P bulunuyor. Bakın yazdık. O zaman şöyle diyeceğim. Eksi 1, 0, artı 1. Ha, 3 tane var. Eksi 1 artı 1 yazabiliyoruz. O zaman 3 tane P orbitali koyacağım. Bunlara da şöyle tam dolu olduğu için elektronlarını yerleştireceğim. Ha, burada bir tane de S orbitali var. O da tam dolu. Bunları yazayım. Bu S. Bunlar P arkadaşlar. Bu da S. Bunlar da hatta PX, PY, PZ orbitalleri diye özel olarak adlandırabiliriz. Geldik N eşittir 3'e. N eşittir 3 katmanında sadece S orbitali bulunacak. Çünkü bize söylemiş. Sıfırdır demiş. O zaman S orbitali, ama S orbitali de şey değil. Tam dolu değil. Bakın bir elektron var son katmanında. Değerli 1. O zaman sadece bir tane koyuyorum elektron. Yanı boş. Tamam, çok güzel. Hem katman dağılımını yaptık hem orbital dağılımını gerçekleştirdik. Şimdi birinci önerge diyor ki S orbitalinde toplam 5 elektron vardır. Sayalım. Bakın S orbitalleri şunlar. 1, 2, 3, 4, 5. Evet doğru.
En yüksek enerjili elektronun en yüksek enerji elektron da bu arkadaşlar. En yüksek enerjili katmanda bulunduğu için manyetik kuantum sayısı artı 1. Manyetik kuantum sayısı ne? Bu arkadaşlar. Şimdi S'te bulunuyor ya benim en yüksek enerjili elektronum. Şimdi S'te bulunuyor, yani değeri 0. 0. Ben 0'ı eksi 0, 0 artı 0 diye yazamam. Sadece 0 olur. Ha, bana diyor ki artı 1'dir. Artı 1 olabilir mi 0 şeyine sahip, manyetik kuantum sayısına sahip bir elektron artı 1 değer alamaz. Bu yanlış. Son önergemde de diyor ki açısal momentum kuantum sayısı, yani L'den bahsediyor yine. 1 olan toplam 6 elektron vardır. Ha, açısal momentum kuantum sayısı 1 ise P orbitali olmuyor muydu? Oluyordu. Yani ben P orbitallerini arıyorum. Kaç tane var? 3 tane. Her üçünde de ikişer elektron var. Toplam 2, 4, 6 elektron var. P orbitallerinde 6 elektron bulunuyor. Bu da demektir ki L eşittir 1 değerini alan orbitallerde toplam 6 adet elektron bulunuyor. Bu önergem de doğru olacaktır. Cevabım C şıkkı 1 ve 3 olacaktır arkadaşlar. Bakın dediğim gibi 2022 AYT Kimya'da çok eski bir tarih de değil. Daha önceden çözdüğüm TÜBİTAK soruları çok eskiydi arkadaşlar. Yani 98-97 yılıydı. Fakat bu daha hani birkaç ay oldu o derece. Bunlar gerçekten önemli sorular. Anlamanız, güzelce çalışmanız gereken sorular arkadaşlar. Ve bir videonun daha burada sonuna geldik. Lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka soru çözümlerinde ve konu anlatımlarında görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.